Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun, gayet iyiyim, her şey yolunda, keyfim yerinde. Rabbim bugünümüzü aratmasın inşallah. Abone olan arkadaşlarım, beni kim izliyorsa, kim şu anda bu videoya denk geliyorsa Rabbim gönlünün muratlarını en kısa zamanda nasip etsin ve sıkıntılarından selamete çıkarsın inşallah. Canı gönülden diliyorum. Çünkü şükürler olsun kolektifte bir şifalanma enerjisi var. Hamdolsun Rabbime. Zaten iki bin yirmi dörtte kim ne haksızlık yaşadıysa arkadaşlarım karşılığını alacağı, geri gidenlerin e, geri döneceği, yok gidenlerin geri döneceği olacağı bir sene olacak zaten. Biliyorsunuz bunda yaşayan zaten birçok arkadaşım vardır. Bugün yine güzel bir açılımla karşınızdayım. Çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de o yüzden elimden gel- geldiğince sürekli <laughs> yapmaya çalışıyorum. Sırlı açılım yapacağım. Aklınızdaki kişiyle sizi beş gün içinde ne bekliyor? Güncelinde ne durumu var? Sizinle ilgili bir sırrı var mı? Hani buluşmadır, iletişimdir veya daha iyi bir boyuta taşımadır. Bakalım bununla ilgili cevaplar alabilecek miyiz? Ama e, yine söylüyorum arkadaşlarım, unutmadan videolarım kolektif adınadır. Açılımlarım, abonelik, aboneliklerimi öncelikle dahil ederek yapıyorum. Kolektif adınadır. Videolarım zamansız zamanıdır. Bunu da söyleyeyim. Ne zaman izliyorsanız o zamana denk alabilirsiniz arkadaşlarım. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan yazılı olarak iletişime geçip e, özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Açılımlarım kolektif adınadır. Şimdi ben aboneliklerime öncelikle dahil ederek arkadaşlarım size e, niyet aldığınız insanın üçer defa adını soyadını söyleyin lütfen. Bakalım sizinle ilgili nasıl bir enerjide niyet aldığınız insan. Hemen şöyle bir açalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki, niyetinizdeki her kimse, beni izleyen bay veya bayan arkadaşlarım hiç fark etmiyor. Kartlarımda gitti şöyle. Şimdi bakalım. Hı hı. Hmm. <clears throat> Bakalım. Niyet aldığınız insan an enerjisiyle sizinle ilgili nasıl bir enerjide arkadaşlarım? Her türlü ilişkiyi baz alabilirsiniz. Onu söyleyebilirim size. Yani aranızda bayağı bir sıkıntılar mı oldu sizin? Allah Allah, çok değişik bir enerji geldi gerçekten.
Hmm, aslında sizi çok takdir ettiği bir enerjide arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Sizi gerçekten takdir ediyor. E, hal ve tavrınızı e, bayağı böyle hayran kaldığı bir enerjide sizi kıskanıyor ve gizliden stoklamaya başlamış. Ama bu dokuzu zamanlarda olma olasılığı çok yüksek. Yani bir şekilde sizden haberdar. Böyle karda yürür ama izini belli etmez. Yani bir şekilde sizinle ilgili birçok bilgiye sahip dediği bir enerjide şu anda. Aranızda ruh eşi, dua, ruh ikiz alev bağlantısı çok fazla. Karşılıklı özlemler, istek, e, sevgi, muhabbet, özlem. Yani bunların hepsi karşılıklı arkadaşlarım. Sizinle gerçekten güzel böyle romantik bir başlangıç yapmak istiyor aslında. Niyet aldığınız insan. E, aslında tekrardan yeni bir başlangıç yapma enerjisinde ve yedili zamanlarda böyle bir iletişime geçmek istediğini görüyorum. Lütfen dikkat edin. Özellikle sizinle ilgili elini kolunu bağlayan her durum neyse arkadaşlarım, yedili zamanlarda yine şifalanmaya başladığını görüyorum. An enerjisinde. Sizinle bir e, kutlama yapmak istiyor. Fakat bilmiyorum aranızda bir münakaşa mı geçti, bir sıkıntılar mı oldu? Çünkü sizinle ilgili kafasında ciddi anlamda böyle planları var. Planları var çünkü diyor ki belki aranızda bir münakaşa yaşandı. Bir sıkıntılar yaşanıldı. Yani hak etmediği muameleyi gösterdim dediği bir enerjide aslında sizinle ilgili. Hani hak etmediği bir muameleyi ben gösterdim. Şu an hani ben böyle bir şey yapsam da hani ne şekilde gönlünü alabilirim dediği bir enerjide size karşı ciddi anlamda bağımlılık çalıştırıyor bu arada. Fakat tamamen maske taktığı bir enerjide. Maskeliyor kendini, hiçbir şekilde belli etmiyor. Onun hayatını dengeye getirdiğiniz ve ona güç verensiniz arkadaşlarım. Fakat sizinle ilgili gerçekten kafasında ciddi anlamda sıkıntıları var bakın. Fırtına uyarısı geldi. Yani bu süreçte yazmaya niyetleniyorsanız bile yazmayın. Ondan bir hamle bekleyin derim. Çünkü gece sizi stokluyor ve gerçekten özlediği bir enerjide. Fakat sizinle ilgili enerjisinde böyle bir sıkıntısı var şu anda. Çünkü evet kafada planları var, yapmak istediği şeyler var. Fakat muhtemelen kalbinizi ciddi anlamda çok kırdı. Nasıl gönlünüzü alacağını düşündüğü bir enerjide. Şimdi bakalım beş günlük süreçte beni kim izliyorsa öncelikle aboneliklerimi dahil ederek arkadaşlarım. Niyet aldığınız, aklınızdaki, kalbinizdeki, niyetinizdeki kişi kimse, beni izleyen bay ve bayan arkadaşlarım hiç fark etmiyor biliyorsunuz. beş günlük süreçte bakalım sırlı açılımda ne gibi sırları ortaya çıkacak veya neler olacak. Önce şöyle bir açalım. Güncelinizde bakalım neler var. Şöyle. Bu beş günlük süreçte bakalım ne olacak.
Sırrını verecek mi bu beş günlük süreçte? Şimdi bakalım. Aslında şöyle bir durum var arkadaşlarım. Bu beş günlük süreçte şunu söyleyeyim. Belki niyet aldığınız insan e, hayatında biri olan biri olabilir. Evli olabilir, hayatında biri olan biri olabilir. Bununla ilgili güvene dayanırlı veya bir arkadaşından destek alacağı bir konuyla ilgili bir durumlar olacak. Yani ilişkinizle ilgili bu beş günlük süreçte e, böyle bir durum yaşanılacağı görülüyor arkadaşlarım. Veya niyet aldığınız insanın böyle bir durumunuz yoksa, kolektif adına olduğu için değerlendiriyorum biliyorsunuz. Eğer böyle bir durum yoksa arkadaşlarım, niyet aldığınız insan her kimse size karşı e, tutkusunu, özlemini çok yoğunlukla hissedeceğiniz, e, bedenen, e, Rus, özellikle ruhsal anlamda bunu çok fazla hissedeceğiniz bir e, gündeminde olacak bir enerji var ve sanki sizin e, tanıdığınız bir arkadaşınızdan sizinle ilgili bir yardım isteme enerjisi de var. Sizin böyle güvendiğiniz diyebilirim. Özellikle aslan, e, yay, koç burcuysanız, yani niyet aldığınız insanda da olabilir, sizde de olabilir. Böyle S, Ş, A harfleri, U, Ü harfleri çok yoğunlukta gelmiş arkadaşlarım. Adında, soyadında olabilir, sizde de olabilir, niyet aldığınız insanda da olabilir. Taçlandıran duruma baktığımda aslında evet dediğim gibi muhtemelen üçlü ilişkilerde bile, yani arkadaşlarım ilişkiniz her neyse lütfen o şekilde baz alıp dinleyin. Ee, şöyle bir durum söz konusu, ilişkinizi sanki bir dostunuzdan gerçekten yardım isteyerek, yardım alarak güzel uzun süreli bir ilişki istediği bir enerjide aslında niyet aldığınız insan. Özellikle bu beş gün içerisinde bu çok yoğunlaşacak. Çünkü burada ciddi anlamda özlem var, arzu var, istek var ve ciddi anlamda sevgi boyutu görünüyor. Yani e, taçlandıran durum aslında niyet aldığınız insan sizinle uzun süreli bir ilişki istediğini görüyorum burada. Azalan enerjiye baktığım zaman saf temiz duygular, o saf enerji, bu duygular azalmaya başlamış arkadaşlarım aranızda. Belki bu üçlü ilişki durumu olabilir veya aranızda üçüncü kişiler girdi, üçüncü kişiler yüzünden e, bu hale geldiniz. Bundan ötürü niyet aldığınız insan sizinle ilgili azalan enerjisinde şunu söylüyor. Bana artık eskisi kadar saf temiz bir sevgiyle gelmiyor, bakmıyor dedi enerjisinde. Şöyle de dediğim gibi değerlendirebiliriz. Üçüncü bir kişinin etkisiyle bu hale gelmiş olabilirsiniz arkadaşlarım. Peki çoğalan enerjide ne? Ama şunu söylüyor. Beni bu e, durumdan kurtaracak kesinlikle kendisi diyor sizden için. Benim anahtarım onun elinde ve bu e, sırrı ben çözeceğim, bu problemi çözeceğim dediği bir enerjide. Azalan enerji sizin kendisine karşı artık böyle saf temiz bir sevgide olmadığınızı, fakat çoğalan enerjide ben bu sırrı çözeceğim ve benim anahtarım kesinlikle onda dediği bir enerjide. Bilinen enerjide arkadaşlarım şükürler olsun niyet aldığınız insan şifalanıyor. Zaten bunu e, an enerjisinde de görmüştük hamdolsun. Şifalandığı enerjide sizinle ilgili şifalanıyor arkadaşlarım. Yaptığı yanlışlarla ilgili, hak etmediğiniz muamelelerle ilgili. Bunlar çok güzel bir şey. Şifalanıyor. Bilinmeyen enerjide ise E, niyet aldığınız insan zaten gerçekten kadersel sıkıntılar yaşadığı, kadersel bir sıkıntı döngü içerisinde olduğu, fakat bir o kadar da sizin kadersel bir durumunuz olduğunu görüyorum. Yani istemiyorum, etmiyorum, bitti, aman umurumda değil dediğinizde bile kader der ki ben buradayım. Böyle bir durum söz konusu. Yani kadersel bir birlikteliğiniz var. Sonuca baktığımda İkizler, Kova, Terazi burcu da olabilir bu arada arkadaşlarım. Niyet aldığınız insan olabilir, olmayabilir. A, M, N harfleri yoğunlukta geldi yine. Ee, size karşı böyle bir toy bir hamle yapabilir. Toy bir adım atabilir. Yani bir ufak böyle bir kendini gösterir gibi. Yedili zamanlara dikkat edin dediğim gibi. E, fakat size ciddi anlamda sadık ve aşık şu anda enerjisinde. Gerçekten aşığım diyor ve sadığım diyor. Yani sizi de çok çok özlediği bir enerjide beş günlük süreçte bunu hissedeceksiniz zaten. Sırrında da tamamen nötrüm, aklım fikrim onda dediği bir enerjide. Niyet aldığınız insanın. Aslında dönüp bakıldığında sabrın sonu selamet diyorum. As- yani niyet aldığınız insan uyanışa geçmiş. Fakat enerjisinde de çıktı. Sizi çok kırdığı için nedenle geleceği, nasıl geleceği, nasıl bu e, hamle yapacağını bilemiyor. Ama e, sizin açınızdan sabrın sonu selamet. İstersiniz, istemezsiniz, sizin bileceğiniz bir şey. Dediğim gibi arkadaşlarım, bu arada kodlamamı vereyim hemen unutmadan. Niyetiniz her neyse aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi söyleyebilirsiniz arkadaşlarım. Arzu ettiğim sevgiyi, aşkı kabul ediyorum. dokuz üç sekiz yirmi bir kez söylüyorsunuz. Evet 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 diyorsunuz, ara veriyorsunuz, tekrardan söylüyorsunuz. Ne zaman müsait olursanız sık sık yapabilirsiniz. Ama her şeyden önce inanmak arkadaşlar. İnanarak yapın. Rabbim elbet onun rahmetiyle sizleri sevindirecektir. Buna hiç hiç şüphemiz yok. Umarım bakımı beğenmişsinizdir. Gönlünüze hitap eden, istediğiniz gibi güzel bir açılım, güzel bir bakım olmuştur. Soru işaretlerinizin cevabını almışsınızdır arkadaşlarım. Dediğim gibi videolarım zamansız zamanıdır. Ne zaman izliyorsanız o zaman baz alabilirsiniz arkadaşlarım. Yorumlarınızı okuyorum. Çok çok mutlu oluyorum. Alma verme dengemizi tamamlamak beni çok mutlu ediyor. E, dualarım sizlerle her daim. Rabbim selametiyle muamele göstersin inşallah, sıkıntılarınızı en kısa zamanda defetsin arkadaşlarım. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Videolarım yineliyorum arkadaşlarım, kolektif adınadır. Aboneliklerimi dahil ederekten bakıyorum zaten. Özel bakımda veriyorum. Videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatler arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Daha net cevaplar alabilirsiniz. <laughs> Öyle söyleyeyim arkadaşlarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere.